Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda size izafi koordinat sistemi ile nokta tanımlamayı, yani line çizmeyi bir anlamda size öğretmeye çalışacağız. Çizmeye başlamadan önce ayarlarımıza bir göz atalım. Gördüğünüz gibi daha önceki çalışmada size bahsettiğimiz arkadaşlar, polar aktif olmalı ve OSnap aynı şekilde. Bu çalışmada çok fazla lazım olmasa da yine de her zaman aktif olmasında yarar var. Çizime başlayalım. L Enter deyip line komutunu aktif hale getiriyoruz ve beğendiğimiz boş bir yerden başlıyoruz. Daha önceki şekillerimizde çalıştığımız polarla yatay ve dikey çalışmayı burada da yapalım. Mouse'umuzu şöyle dikey istikamette tutup polar vektörünü gördükten sonra 90 yazıp Enter'a basmak yeterli. Şimdi burada ilk defa bir koordinat sistemi çalışacağız. İzafi koordinat sistemi. Yani 2 noktasından 3'e gitmek için arkadaşlar burada büyük rakamlarla yazdığım formatı kullanacağız. Yani AutoCAD'e diyeceğiz ki X yönünde 120, Y yönünde 30 git, noktayı bul ve line'ı çiz. Hemen arkadaşlar at yazıyoruz. Delta x'e 120, araya virgül koyuyoruz ve 30 enter dediğimizde 3 numaralı noktayı bulmuş oluyoruz. Gerisi daha önce çalıştığımız gibi sadece yatay dikey basit şekilde çizeceğiz. Aşağıya doğru 270 derece yönünde 55. Ondan sonra 60. Ondan sonra yukarı doğru yine 85. X yönünde yine 60 ve 270 derece yönünde 100 diyoruz ve burada bir kez daha az önce çalıştığımız izafi koordinat sistemi karşımıza çıkıyor. Yine at diyoruz ama burada arkadaşlar 8'den 9'a gitmek için x yönünde gidiyoruz ama hangi x yönünde? Eksi x yönünde. Dolayısıyla arkadaşlar burada ölçüyü de bulalım. 150 idi. 100 burada kalır. Buraya 50 kaldı arkadaşlar. Dolayısıyla şuradan şuraya gitmek için 8'den 9'a gitmek için delta x'imiz arkadaşlar ne kalır? 45 ile 45 derece. Buraya 50 kalır. Ama nasıl 50? Eksi 50. Et demiştik. Eksi 50. Ondan sonra virgülü format gereği koyduk. Ondan sonra yine bakalım 8'den 9'a gitmek için y yönünde ama nasıl y yönünde? Eksi y yönünde. Yani 270 derece yönünde. Dolayısıyla arkadaşlar buraya da eksi 50 koymak zorundayız. Bu durumda arkadaşlar 9'lu gene bulmuş olduk.
Buradaki çizgiyi tamamlamak için arkadaşlar şöyle endpoint ile burasını kapatmak yeterlidir. Şeklimiz bu şekilde bitmiş olur. İzafi koordinat sistemi formatı bu şekildedir arkadaşlar. Sadece line komutu değil, ileriki çalışmalarımızda Move'da, Copy'de de arkadaşlar bu koordinat sistemini kullanacağız. Şeklimiz bitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.